Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden Trabzonspor takımımız, canı gönülden başarılar diliyorum. Gerçekten sezonun maçı. Çünkü bu maçı kazanmamız gerekiyor. Eğer kaybedersek alt sıralara düşeceğiz ve elenme ihtimalimiz olan bir durum olabilir arkadaşlar. Onun için Trabzonspor takımımız en önemli maçlarından bir tanesini çıkıyor. Burada zaten Şenol Hoca'nın bir önceki maçtaki yaptığı hamlelerden de anlamanız gerekiyor. Anlamamız gerekiyor. Çünkü Banza'yı aldı, Savic'i aldı. İşi çok farklı yerlere götürdü. Yanlış yaptı aslında görünümde, kağıt üzerinde tutmadı bu değişiklikler. Takım daha fazla yoruldu ama bugün Rizespor'la çok önemli bir maç var. Tribünlerin dolabildiği kadar dolması gerekiyor. Bu akşam saat 8.30'da olacak. Ne kadar A-Spor da verse tribünlerin dolu olması önemli. Zor bir maç. Bakın biz şu an 4 puandayız. Alanyaspor 3 puanda, Rize 3 puanda, Karagümrük 3 puanda, İskenderun 2, Ankaragücü de 1 puanda. Burada Fatih Karagümrük, İskenderun, Alanya, Ankaragücü maçları var. Alanya'nın kazanmasıyla beraber 6 olur. Karagümrük'ün kazanmasıyla beraber 6 olur. Rize'nin kazanmasıyla beraber 6 olur eğer kazanırsa biz 4'te kalırız. Burada da çat 4. sıraya düşersin. İlk 2'nin çıkacağı bir durum var. Burada da ilk 2'ye girmemiz gerektiği için bizim bu maçı öyle veya böyle kazanmamız gerekiyor. Bu avantajı elimize almamız lazım. Şu an Rize Spor gerçekten ligin iyi oynayan takımlarından. Özellikle son maçlarına baktığımda bol gollü geçiyor maçları. Geçen hafta Samsun gibi ligin dominant oyununu oynayan bir takım, iyi bir teknik direktör olan Samsunspor maçı nereden nereye getirdi? Rize Spor gitti 3-2'lik galibiyetle aldı. Kadrosunda stopere Samet'i eklediler. Orta sahaya Abdülkadir Ömür'ü eklediler. Özellikle Olivion biliyorsunuz çok iyi bir oyuncu. Basan, dinamik bir oyuncu. Akintola var gene ve ileride de Ali Sowe var. Bence hücum hattı çok hızlı bir hücum hattı. Defansif anlamda da Samet biraz toparlamış gözüküyor takımı. Bir hava katmış gözüküyor. Zor bir maç. Kolay bir maç değil. Burada tabii Trabzonspor takımımızın çıkacağı kadro da çok önemli. Ama öncelikle şuna bir değinmek istiyorum. Dün Rize Spor tarafından çok güzel bir paylaşım geldi. Komşu diye böyle bir arama yapıyor falan. Balık tutuyorlar beraber. Balıklar tutulmuş. Yani güzel bir mesaj verdiler. Yani bu mesaj önemli miydi? Bence önemli. Güzel şeyler bunlar. Olumlu bakmak lazım. Hani aradaki o rekabet var ister istemez. Hemen yanımızdaki bir şehir ve gerçekten komşu. Rize Spor'da da oynadım. Trabzonspor'da da oynadım. Bugün Trabzonsporluyuz ama iki takıma da kazasız belasız bir maç olmasını temenni edebiliriz. Özellikle Rize Spor'un topla oynamaya çalıştığı, arkaya atılan toplarda etkili olduğunu, ileride hızlı oyuncular olduğunu söylemem gerekiyor. Bizim takımımızın biraz daha Hani dinamik oyuncularla oynaması gerekiyor gibi geliyor. Şenol Hoca burada tabii değişiklik hakkı da çok az. Şimdi Nwakaeme ile Draguş'u dün kramponlarını giymiş gördük. Draguş'un oynama ihtimali yok. Nwakaeme'nin de kadroya girme ihtimali ufaktan da olsa biraz var. Hani ben dün Nwakaeme'nin idmanlarda kendi denediğini biliyoruz, gördük. Nwakaeme'nin, Draguş'un döndüğünü gördük. Forcarelli bu maçta da oynamaz ama ondan sonraki maçlarda bütün sakatlarımız gelir diye düşünüyorum. Konya maçındaki, Konya deplasmanında tam takım oluruz. İnşallah bu maçta bir problem olmazsa. Benim beklediğim ilk 11'de kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Pedro, sol bekte Mustafa Eskihellaç. Yalnız Mustafa Eskihellaç'a şöyle bir parantez açalım. Bence işini yapıyor. Geldiğinden beri bak, Eren'in performansı çok beğenildi. Galatasaray Fenerbahçe maçında Eren iyi oynadı deniliyor. Tabii orada hücumda ve savunmada çok etkinliğini göremedim Eren'in ama mücadele anlamında iyiydi. Fena değildi ama ben Eren'in gittiğinden sonra Mustafa'nın vermiş olduğu performansla ben Eren'in bendeki performansına bakıyorum. Mustafa çok daha iyisini yaptı. Eren'in belki de 20 maçta yapamadığını Mustafa bir maçta yaptı diyebiliriz. Mustafa Eskihellaç'ı da bundan dolayı tebrik ederim. Hani Eren gitti. Burada kulübümüzü eleştirmemiz gerekiyor mu? Hani Eren gitti, yerine oyuncu alamadık gibi gözüküyor. Hani orijinal bir oyuncu alamadık gibi gözüküyor. Ve Galatasaray'da şampiyonluk yarışında önemli bir hamle yaptı ve şeyde de oynatıyor. Derbide de oynattı Eren'i. Yani Galatasaray'a verdik, biz kendimiz almadık gibi bir görüntü var mı diye sorarsanız evet var ama Mustafa bu görüntüyü kapatıyor. Mustafa devamlılık anlamında ben çok orada oynayacağını düşünmüyorum. İyi bir oyuncu, iyi bir alternatif olacaktır ama oraya kesinlikle bir adam almamız lazım. Çünkü Şenol Hoca da şöyle söylüyor, diyor ki alamadık diyor, alacaktık alamadık son dakikada diyor, sol tarafa bir adam daha alamadık dedi. Burada orta saha tercihinde ben Mendy ve Lundstram ikilisini oynatacağını düşünüyorum. Okay'ı attı oyna denedi. Okay bence istediğimiz performansa çıkamadı. Burada ben Mendy ve Lundstram'ı bekliyorum. Şimdi buradaki önemli detaylardan bir tanesi hücum hattı. Visca, Sikan, Şam, Zubkov. 4 tane oyuncu var şu an alternatif anlamında oynatacağı oyuncu. Burada Şenol Hoca Zubkov 10 numaraya koyduğunda burada problem yaşıyoruz. 2 tane maçta denedi, ikisinde de yapamadık. Hele ki Rizespor'un orta sahasına baktığımda gerçekten çok etkili bir orta sahası var. Gerçekten etkili bir orta sahası var. Sert, basan bir orta saha var. Burada bizim orta sahada da özellikle Zubkov'un da takım savunmasına dikkat etmesi lazım. Kupa maçları zor geçer. Örneğin kupa maçlarında her an her şey olabilir abi. Herkes herkesi yenebilir. Bu maçlar konsantre ister. Kupa maçlarında enteresan bir direnç vardır takımlarında. Ve burada gördünüz işte başımıza geldi İskenderun maçı. Adamlar geldi çatır çatır oynadılar. Adamlar puanını aldı abi. Biz o maçı kazanmamız lazımdı. Şimdi bu maçı 6 puanla çıksaydık beraberlik de bizi kurtarabilirdi. Ama ne yapacağız abi şimdi işi zora soktuk. Gittik İskenderun maçında takıldık. Burada ben Rizespor'un özellikle savunma hattında biraz zafiyet görüyorum. Samet ne kadar toparlasa da. Çünkü niye bunu söylüyorum? Bakın arkadaşlar. Son maçlarına bakalım. Samsunspor.
2 tane attı bunlara. Galatasaray 2 tane attı. Kasımpaşa 3 tane attı. Samet'ten önce olabilir belki ama Fener 3 tane attı. Adana Demir 2 tane attı. Başakşehir 2 tane attı. Her maçında gol yiyor. Her maçında gol yiyor bir kere. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu bizim için çok önemli. İki tane maçında işte özellikle bakıyorum şöyle bir 3 maçtır kazanamıyorlardı. 3-2 kaybetmişler. 3-2 kaybetmişler. 2-1 kaybetmişler. Daha sonra Samsun'da 3-2 kazanmışlar. Rizespor'da böyle bir durum var. Çok fazla gol yiyor ama hücumda da atan bir takım görüntüsü var. Alisov falan filan bir şekilde o golü yapıyor arkadaşlar. Önemli oyuncular var hücum bölgesinde bence. Alisov iyi bir oyuncu. Son maçın kadrosuna şöyle bir baktığımda Alisov'un kaç tane golü var ona bakmak istiyorum. Dün sanki söylemiştim size 12 tane golü var diye hatırlıyorum ben Alisov'un. Evet arkadaşlar, Alisov'un 12 tane golü var. Bence başarılı bir dönem geçiriyor Alisov. 12 tane gol az bir gol değil. Akintola oynuyor. Bir tane golü var. Akintola biraz bal yapmayan arı gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabi burada tabii ki de hoca biraz değiştirebilir kadroyu. Bizim maçımızda bir iki tane değişiklik yapabilir ama şu anki görüntü bu şekilde. Trabzonspor takımımızı zorlu bir maç bekliyor. Bütün taraftarlarımıza gitmesi gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar dilerim. Topa sahip oluyoruz. Maça kötü başlıyoruz. Kötü başladığımızda o kaza bela anlarını Uğurcan Çakır'la savuşturuyoruz. Ama her zaman Uğurcan Çakır burada savuşturamayabilir. Burada bizim artık bu kötü başlangıça son vermemiz lazım. Hoca bunun farkındayım dedi. Basın toplantısında soruldu. Hoca diyor ki ben diyor farkındayım, evet diyor. Tamam ama hocam buna önlem almak lazım. Bak şimdi Kayseri'nin hocası takımı ne hale getirdi? Yani katkısını sağladı gelir gelmez. Bizim maçımızda geldi. Neredeyse adam maç kaybetmiyor. Beşiktaş'ta Solskjaer geldi. Şimdi kupada da Antalya'yı yendi. Ligde de güzel işler yaptı. Hemen müdahalesini yaptı. Şimdi sıra bizde arkadaşlar. Şenol Hoca'nın da müdahale etmesi gerekiyor artık. Artık pardon çok geç kaldık. Artık bunu yapmamız gerekiyor. Dün bir haber geldi. Tolga Zengin kulübe gelecek. Görevi ne olacak diye. Ben söylüyorum sizlere. Ben teknik ekibin içerisine girse dahi teknik ekibin içerisinde sahaya giremeyeceği için bir yöneticilik vereceklerini düşünüyorum. Sportif direktör direkt yaparlar mı? Orada bir boşluk var ki ben bunu bir 10 gün öncesinden burada sizlerle paylaştım. Birileri yardıma gelmeli. Şenol Hoca tek kaldı. Yardım etmemiz lazım. Güvendi, inandı isimleri alır diye düşündük. Tolga'yı alıyor. Tabii Tolga'nın neler katacağını zaman göreceğiz. Zaman gösterecek. Başarılı olacaktır. Camiayı biliyor. Camianın inceliklerini biliyor. Trabzonlu, Trabzonsporlu. Onun için bir problem olacağını çok düşünmüyorum. Bir problem olmayacaktır. Videonun sonunda da biraz transferle beraber kapatalım. Şimdi burada Simon Banza haberleri var. Simon Banza Trabzonspor takımımızla görüşüyor. İşte kalmak istiyor deniliyor. Haberler başladı. İşte Marsilya takımı oyuncu için devreye girdi. Sezon sonu beklemeden Simon Banza'yı bitirmeye çalışılıyor deniliyor. Simon Banza gerçekten önemli işler de yapmaya devam ediyor. 16 tane gol bu sezonda, bu ölü dediğimiz sezonda, hücum organizasyonu yapamadığımız dediğimiz sezonda penaltılar olabilir ama gene de yapmış olduğu istatistik önemli. Burada Simon Banza Trabzonspor takımımızda kalacak mı? Simon Banza ile alakalı düşünceler neler? Bir kere herkesin düşüncesi olumlu. Uzun vadeli bir planlamada Trabzonspor takımımızın şampiyonluğa giderken Simon Banza'nın o profili kaldırabileceği düşünülüyor. Sezon sonunda nelerle karşılaşabiliriz bunu göreceğiz. Yerine alternatifleri kimler? Karşımıza kimler çıkacak? Bakacağız. Onuachu'yla hala bir umudu olan arkadaşlarımız var. Tabi Onuachu'nun bir opsiyonu var. Ben Onuachu'nun opsiyonunu kullanacaklarını düşünüyorum. Ben yine Onuachu ve Banza transferlerini zor görüyorum ama ısrarla bu haberler çıktığı için de bunu yorumlamak zorundayız. Simon Banza Trabzonspor takımımızda bir planlama dahilinde, hani bir planlama dahilinde var. Bunu çözer miyiz, çözemez miyiz? Oyuncunun bonservisi ne olur? Tekrar mı kiralayacağız? Bunlar önemli sorular. Banza burada mutlu mu? Kalmak istiyor mu? Önemli olan sorular bunlar. Ama kulübümüz Banza ile konuşmadan kulübüyle de görüşeceğini düşünmüyorum. Banza yeşil ışık yakmıştır ki bu konular tekrardan gündeme geliyor. Kulübümüzde bir hazırlık yapıyor deniliyor. Şu ana kadar Banza ile bir temas kurmadık dedi başkan. Bunu bizzat kendisi söyledi. Ama kulübümüzde Simon Banza için bir çalışma gerçekleştiriyor. Bir planlama yapıyor. Gene aynı şekilde 8 numara içinde bir çalışma ve bir planlama var. Dün Fanatik gazetesi Eriksen'i yazdı. İşte bizim daha önce gündemimizde aldığımız Paredes, biliyorsunuz bunu ilk defa ben vermiştim bu ismi sizlere, Paredes ismini. Oyuncu Roma'yla sözleşme imzalayabilir deniliyor tekrardan. Tabii sezon sonunda önemli bir isim gelecek bu takıma. Herkes 8 numarayı bekliyor. 3 yıldır gene yapamadık. 8 numara Forserelli diye geldi ama Şenol Hoca'nın söylemine baktığında gene bizi biraz hayal kırıklığını oluşturdu. Burada Simon Banza kalacak mı gidecek mi arkadaşlar? Simon Banza kararını verdi mi? Bu bizim için çok önemli. Simon Banza olumlu düşünüyor diyenler var. Simon Banza için Trabzonspor kariyerinde. Ama bu futbol abi, bir Marsilya bir yerden bir şey ister. Bir yarın gelir başka bir takım. Çünkü sezon sonunda çok daha farklı teklifler gelecektir. Simon Banza burada mutlu olduğunu biliyoruz. Mutlu. Görüntülerinden de anlayabiliriz. Attığı gollerde de. Ya bu Trabzon'a gelen golcü oyuncular genelde başarılı oluyorlar arkadaşlar. Santraforlar genelde kendini buluyor. Ama bulduktan sonra da geri döndürüşü zor oluyor. Burada da Simon Banza'nın böyle bir haberleri var. Ben kulübümüzün, hani ben açık ve net söyleyeyim bak, 16 tane gol atmasına rağmen son maçta beğendim ama hala kafamda gelgitler var Simon Banza ile alakalı. Sizin yorumunuz ne bununla alakalı bilmiyorum. 8 numarada sezon sonu çok önemli bir isim alacağız diyorlar. Yıldız isim alacağız diyorlar. Ve burada da 8 ve 9'daki son durum bu arkadaşlar. İki o mevki için haberler çıktığı için bunu da videonun sonuna ekleyeyim istedim arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.